Halk evlerinin amacını Ahmet Hamdi Başar şöyle açıklayacaktır. Bizde dini cemiyetin dışına atmak değil bilakis inkılapların emrine vererek yaşatmak lazımdır. Camileri yıkıp terk edip yerine halk evleri yapmakla asla muvaffak olamayacağız. Camileri halk evi haline getirerek herkesi din ve dünya namına konuşturmak mümkündür. Başar'ın ifade ettiği gibi halk evleri dini inkılapların emrine sokmak için gerekli yerlerdi. Zaten dini çeleştirilmesi için atılan adımlar da halk evlerinden başlatılmıştı. Bundan dolayı halk evleri kimileri için Türk'ün çağdaş mabedi olarak ifade edilecekti. Halk evlerine İsmet İnönü döneminde de ağırlık verilecek, 1950'ye kadar açılan halk evi sayısı 474, halk odası sayısı ise 4306'ya ulaşacaktı. 1933 yılının sonuna gelindiğinde ise dine ait, daha doğrusu dinin lehinde hatta aleyhinde hiçbir yayına izin verilmeyecekti. Yapılan yayınlarsa derhal toplatılarak imha edilecekti. Örneğin Eşref Edip'in 1934 yılında Hz. Muhammed'in hayatıyla ilgili yayınlamaya çalıştığı iddiasız bir kitap, Dahiliye Vekaleti Umum Müdürlüğü tarafından toplatılacaktı. Türkiye Cumhuriyeti Dahiliye Vekaleti Matbuat Umum Müdürlüğü Sayı 653 Hülasa Hz. Muhammed'e dair Muhterem Efendim, biz her ne şekilde ve surette olursa olsun memleket dahilinde dini neşriyat yapılarak dini bir atmosfer yaratılmasına ve gençlik için dini bir zihniyet fideli vücuduna getirilmesine taraftar değiliz. Zat-ı her de müsellem olan ilim ve faziletinize hürmetkarız. Ancak günün bu Kabil neşiyata tahammülü olmadığını sizler de takdir edersiniz. Vedat Nedim Tör Matbuat Uğur Müdürü, 17 Mayıs 1934 Yine aynı yıl A. İbrahim adıyla yayınlanan... ...Milli Din Duygusu ve Öztürk Dini isimli 90 sayfalık kitapta... ...Bakanlar Kurulu kararıyla toplatılıp imha edilmişti. Kitabın toplatılmasına gerekçe olarak yazılan rapordaysa... Din merasimi günden güne kıymetini kaybederken bunları yeni bir şekilde yaşatmanın anlamsızlığına dikkat çekilecekti. Yine bu dönemde ders kitaplarında özellikle de tarih kitaplarında önemli değişiklikler dikkat çekiyordu. 1931 yılında Yusuf Akçur Şemsettin Günaltay tarafından ortaokul ve liseler için hazırlanan İslam Tarihi kitabı bunun en çarpıcı örneğiydi. Muhammed 40 yaşına geldiği zaman vatandaşlarını kendisinin bulduğu ve doğru olduğuna inandığı yeni bir dine davete başladı. Muhammed, Mekkelileri 12 yıl sürekli bu dine davet etmişse de bu müddet içinde ancak 150 kadar adamı İslamiyet'i kabul ettirebilmiştir. Muhammed'in koyduğu esasların toplu olduğu kitaba Kur'an denir. Hakikatte peygamberin ilk söylediği Kur'an ayetlerinin ne olduğu kati surette malum değildir. Muhammed, vaizlikten nebiliğe, nebilikten nihayet Allah'ın Resulü haline geçti. Yine aynı tarih kitabında Allah mefhumunun tehlikeli hayvanlara duyulan korkudan, helal haram gibi dini emirlerin insanların uydurması olarak ortaya çıktığı yazılıyordu. Ama her zaman bir reform konusu gündemde olmuştur. Bir mülkümanizmi kendine göre tanımlayarak ee, yeni bir din şeklinde getirmeye, resmi ideolojiyi dinleştirmeye, resmi ideolojiyi mutlaklaştırmaya çalışmışlardı. Mesela e, 1950 öncesi e, Türk Türk Kurumu sözlüklerinden birinde e, din maddesinde Türk'ün dini Kemalizm'dir diye yazar. Hatta yani o dönemde bazı ahliye evveler eee Türk'ün Yeni Amentüsü'nü bile yayınlamışlardı. Geliri Tayyar'a cemiyetine bağışlanan, 1928 Ağustos'unda Hakimiyeti Milliye matbaasında basılan Türk'ün Yeni Amentüsü isimli bir e, kitap çıktı. E, şöyle deniyor, Kahramanlığın örneği olan ve vatan istikrarını yoktan var eden Mustafa Kemal'e, onun cengaver ordusuna, yüce kanunlarına, mücahit anılarına ve Türkiye için ahiret günü olmadığına iman ederim iyiliğin, fenamının insanlardan geldiğine, büyük milletin medeni cihanda en büyük mevki kazanacağına, hamaset destanları ile tarihi dolduran kudretli Türk ordusunun birliğine ve gazinin Allah'ın en sevgili kulu olduğuna, kalbimin bütün hulusu kalbiyle şehadet ederim, eylerim falan diye yazılmış. Türkçe ezan ve ibadetler için uygulamalar, Mustafa Kemal'den sonra ise bambaşka bir seyir izleyecekti. Mustafa Kemal'in ölümünden 3 yıl sonra 2 Haziran 1941 tarihinde ise Türkçe ezan uygulanması için yasa dahi çıkarıldı. Ceza yasasının 526. maddesine yapılan bir ilave ile ezan ve kameti Arapça okuyanlara 3 aya kadar hapis veya 10 liradan 200 liraya kadar para cezası getirildi. 30'larda yapılan, yapılmaya çalışılan şey çok daha muhafaza yani sadece ibadetin ve namaza çağrının diliyle oynamak. Benim çocukluğumda şey ezan Türkçeydi bildiğiniz gibi önce Türkçe olabilir denildi sonra Türkçeden başka bir dille yani Arapça ile ezan söylemeye karşı bir cezai hüküm getirildi. Yaşımız ilerleyince tabi 1950'ye kadar bu ezan devam ettiği için bu yeni dedikleri ezan devam ettiği için bizde mesleğimiz o sayılıyor. Mesela camiye hangi camiye gitsek buyur bir ezan oku diye bize teklif ederlerdi. Tabii çıkıyorduk. Tanrı oğludur, Tanrı oğludur diyorduk. E peki ama Allah'ın yerini tutuyor mu bu cümle? Tutmuyor. Tutmuyor. Asla tutmaz. Yasa çıkarılmış, güvenlik güçleri sürekli takip başlamış olsa da... ...millet bu uygulamayı benimsememişti. Öyle ki orijinal ezanı hapis pahasına, dayak, işkence ve delilik yaftası pahasına okumaya devam edenler olacaktı. Örneğin Meclis Dinleyici Locasında bir milli maçta Dolma Bahçesi'nde Ankara Valisi'nin huzurunda ve ülkenin değişik şehirlerinde bazı kişiler Arapça ezan okuyor ve verilecek cezaya da razı oluyorlardı. Tek parti dönemi tatbikatıyla hiçbir muhalif sesin çıkmadığı, çıkamadığı bir dönem olarak geçiyor. İnkılaplar daha önce olduğu gibi cezri tedbirler yoluyla taviz verilmeksizin uygulanıyordu. 1950 sonrasında ise tablo yavaş yavaş değişecekti. Türkçe ezanın siyasi bedelinin ağırlığı ortaya çıkınca bazı kesimler Atatürk'ü bu Türkçe ibadet devriminden uzak gösterme çabasına girişeceklerdi. 1946 seçimlerinde de halkın Demokrat Parti'ye yönelmesi bu konuyu tekrar gündeme getirdi. İkinci Dünya Savaşı'ndan sonra kurulan yeni dünya düzeni kendisi olmak isteyen bazı adımlar zorunda kaldı. 1946'da hata geçilmesi biriydi. Dış siyasetiyle dengelerin değişmesiyle CHP kararlarına yılına gelindi. CHP içinden artık ezanca haline çevrilmesi aksi halde yok seslendirmeye baş. Alpaları oldu. Yani bir tek yuva, o şey lafları diyor. Yani savaş içinde, savaş içinde ekmek, ekmek yerine şey yedi, çamur, çamur gibi bir şey yedi. Ve şeydi yani yani Halk Partisi'nin bir sürü günahı vardı. Halk Partisi sonra bütün onların partisiydi. Demokrat Parti'nin bütün adamları böyle Halk Partisi'ndeydi. Ondan sonra baktaki şey e, yol açıldı, bu tarafa geçtiler. Halk Partisi'nin içinde özellikle Alman zaferlerini başladığı zaman savaşın ilk yıllarında öndeki faşistine de açıldı yobazına da açıldı bu Halk Partisi'nin kurulları. Partisi güneşini evet. ee, değiştirdi. Yani Kemalizm'den bile bir tarafı kalmadı. Pullardan şeyi kaldırdılar. Atatürk'ün resmini kaldırdılar mı? İnönü'nü in kimi koydular? Yani Atatürk'ün resmi kalktı pullardan. Yani şey, yani Al Partisi, eski Al Partisi değildi bu. Reddedilen Al Partisi. Hızı kaybeden yönetimi, baskıları biraz olsun basın tarafından topa tutun.